Merhaba arkadaşlar. Fiat Albea üzerinde Atiker var. Araç gaza geçmiyor. Gaza geçmeye çalışıp istop ediyor. Gaza geçerken istop ediyor. Arızamız bu. Ver bir tarif edeyim ben. Albea motorumuz bu. Şimdi deneyelim. Bakalım nasıl istop ediyor, nasıl gaza geçmiyor. Ve düğme ötüyor. Düğmede de bir ötme var. İstop ettim arabayı. Çalıştırıyorum. Düğmesi burada. Kontağı açtım. Elektrikler, ışıkları geldi. Çalıştırdım. Kırmızı alttaki kırmızı turuncu söndüğü zaman, mavi yandığı zaman, mavi yandığı zaman gaza geçecek. Gaz verdim. Gaz vermeseydim istop edecekti. Ve ötmeye başladı. Şimdi bilgisayara bağladık. Bilgisayara bağladığımız zaman şurada zaten hata bölgesi, hata var diyor. Aktif durumda şu an. Açıyoruz. Enjektör 1 genel hata diyor. Uzatma. Enjektör 1 genel hata diyor. Yani enjektörde bu şekilde Atiker bu versiyonu, Atikfest yazılımda bu versiyonu enjektör 1 genel hata arızası enjektörden kaynaklı çıkmıyor. Hani şu an sanki bağladığınız zaman şu an sanki enjektör, birinci enjektör bozukmuş gibi bir arıza veriyor. Birinci enjektöre problem varmış gibi veriyor. Böyle bulduğu zaman bu iş genelde enjektörden çıkmıyor. Genelde roleden çıkıyor. Ve roleyi kontrol ettiğimiz zaman beynimiz burada. Rolede bu Atikfest'lerde harici role var. Rolesi burada. Tut abi. Roleyi çıkarıyorum. Görüldüğü gibi role su almış. Oksit yapmış. Bu role enjektör elektriğini buradan devre tamamlıyor. Enjektörlerin, LPG enjektörlerin elektriği buradan devre tamamlıyor. Bunlarda problem olduğu zaman, rolede bir problem olduğu zaman enjektör 1, enjektör 2, enjektör 3, enjektör 4 ve hepsini birden karışık, üçünü, ikisini enjektör genel hatası veriyor. Biri veriyor, işte hepsini verebiliyor. Şimdi zaten yerine de baktığımız zaman, tut abi. Yerine de baktığımız zaman oksit var. Bir su almış burası. Zaten bu aracınıza bakın, aracınıza bakın. Eğer bu böyle, bu aşağı doğru sarkıktı bu şekilde. Eğer aşağı doğru sarkıksa bu su alma ihtimali yüksek. Yani bu rolenin, şunu takalım bir daha yerine.
Taktım. Yani şöyle aşağı doğru bakmaması lazım. Böyle dik durması lazım. Buradan su geldiği zaman, bir şey olduğu zaman, aşağıdan su sıçradığı zaman aşağı inmesi lazım. Veya bunu su almayacak bir yere, sağlam bir yere takmak gerekiyor. Yani bu şekilde takıldığı zaman ters konduğu zaman şu kablolardan biraz daha yaklaşalım, gözükmüyor. Arkasındaki soketlerden şu kablolardan içeri su alabiliyor rolenin içine. Şimdi roleyi değiştiriyorum. Rolesi burada. Yeni role takıyorum. Harici role bunlar böyle. Bu şekilde satılabiliyor bunlar. Taktım. Şimdi arızayı siliyorum. Hatayı sil. Evet. Sildik. Arıza gitti. Şimdi istop edip tekrar çalıştırıyorum. İstop etmezsek gaza geçmez bu Atiker. Yani şu an arızayı sildiğimiz halde ötüyor. Normal. Atiker bunu yapıyor. Arıza değil yani, normal. Tekrar çalıştırıyorum. Bakalım şimdi gaza geçecek mi? Hafif gaz veriyorum ki yani geçmediği için gaza geçti. Şu an araç gazda. Herhangi bir problem yok. Rolesi arızalıymış. Rolesi değişti. Arıza var mı bakıyoruz. Evet, arıza vermiyor. Harici rolesi arızalı. Bağlamışken ayarlarına da bakarız. O su aldığı yere bir balta spreyle temizleyip roleyi tekrar yerine takacağız. Yani enjektör 1 genel hata, enjektör 2 genel hata, enjektör 3 genel hata, işte enjektör 4 veya bunların hepsini tek tek ayrı ayrı veriyorsa enjektörde problem olmuyor. Bu rolesinde sıkıntı oluyor veya rolenin o soketlerinde problem oluyor, oturduğu ayaklarında problem oluyor. Onları değiştirirseniz arızanız çözülür. Teşekkür ederim.